Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde DİF 10. föyle devam ediyor olacağız. Bu föyümüzde genelde Osmanlı Devleti'ndeki toplumsal hayattan ve toplumun öğelerinden bahsediyor olacağız arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman Osmanlı Devleti biliyorsunuz ki ilk başta kimler tarafından kurulmuş olacak? Yani Türkler tarafından kurulduğunu söyleyebiliriz. Fakat toprakların genişlemesiyle beraber buradaki unsurların biraz daha değişip farklılaştığını ve çeşitlenmeye başladığını söyleyebiliriz. Şimdi incelediğimizde hangi gruplar bunlar ve ne şekilde yönetiliyorlar, bunlara bir bakalım. Özellikle Osmanlı'da toplum temelde Müslümanlar ve gayrimüslimler olarak iki gruba ayrılıyor. Ama kesinlikle bir sınıf ayrımından bahsetmiyoruz. Yani özellikle Avrupa'da, Orta Çağ Avrupa'sında gördüğümüz sınıf ayrımı, bir sınıfın diğerine üstünlüğü gibi bir şey söz konusu değil. Hiçbir ayrım yapmıyorlar Osmanlı Devleti'nde. Zaten gayrimüslimlerin de devlete, Osmanlı Devleti'ne bağlı olmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi bu. Müslüman halka ümmeti Muhammed denecek. Diğer Yahudi ve Hristiyanlara da gayrimüslim denildiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunlar genelde dediğim gibi özellikle gayrimüslimlere kesinlikle sonsuz bir temelde inanç ve ibadet özgürlüğünün tanındığını ve böylelikle onların can ve mal güvenliklerinin garanti altına alındığını söyleyebiliriz. Şimdi Osmanlı Devleti bu süreci yönetirken millet sistemi dediğimiz bir uygulama yapacak arkadaşlar. Nedir bu millet sistemi? Önce ona bakalım. Millet aslında Osmanlı Devleti'nde ve Arapçada da zaten cemaat anlamında kullanılan bir kelime ve Osmanlı Devleti bunlar arasındaki ilişkiyi rahat kurabilmek adına millet sistemi dediğimiz bir sistem geliştirilecek. Özellikle bunun Hazreti Ömer devrinde uygulanmaya başladığını ve Osmanlı'da bunu örnek aldığını söyleyebiliriz. Ne demek millet sistemi? Şurası bizim için önemli olacak. Farklı mezheplerden Hristiyan ve Yahudilerin, yani az önce bahsettiğimiz gibi gayrimüslimlerin din veya mezhep esasına göre teşkilatlandırılarak yönetilmesine millet sistemi denir arkadaşlar. Daha açık bir ifadeyle bir ırk ya da bir dile göre bir ayrım ya da bir yönetim biçimi değil, kesinlikle din ve mezhep esasına göre bir sistemin oturtulmaya çalışıldığını söyleyebiliriz. Yani biliyorsunuz ki her dinin kendi içinde bir takım mezhepleri var. İşte bu mezheplere göre aslında bir yönetimden bahsedeceğiz millet sisteminde de. Yani Ermeni milleti, işte başka bir Yahudi milleti diye değil de bunların mezheplerine göre ayrıldığını ve bu mezheplerin de kendi içinde inanç sistemlerini kendi oturtmaları sağlanıyor. Osmanlı Devleti buna müdahale etmiyor ve böylelikle onlar da kendi dinle ilgili olan işlerini serbestçe düzenleyebiliyorlar arkadaşlar. Özellikle Fatih döneminden itibaren hukuki bir şekilde uygulanmaya başlandığını söyleyebiliriz millet sisteminin. Ve bu sayede aslında Osmanlı Devleti'nde farklı dinlere mensup olan insanların, gayrimüslimlerin rahat ve hoşgörü ortamında, barış ortamında yaşamalarını sağlamış ve böylelikle aslında Osmanlı Devleti'nin uzun yıllar bu unsurları bir arada tutabilmesinin en temel sebeplerinden biri de millet sistemi arkadaşlar. Dediğim gibi her cemaatin aslında din ve mezhep özgürlüğüne sahip olması anlamına gelecek millet sistemi. Yani buna göre teşkilatlandırılıyorlar. Ve böylelikle bu da Osmanlı Devleti'ne büyük fayda sağlamış olacak. Peki özellikle fethedilen bu gayrimüslim halkın yoğunlukta olduğu yerlerde nasıl bir fetih politikası uygulanıyordu? Neler yapılıyordu burayla ilgili? Bunlara bir bakalım. Özellikle buraların imarına, yani yapısal anlamda değişimine önem verildiğini söyleyebiliriz. Camiler, medreseler, şifahaneler, imarethaneler yapıyorlar ve böylelikle aslında oraya İslam kültürünü götürmeye çalışacaklar. Kesinlikle herhangi bir şekilde zorla Müslüman yapma, bir baskı uygulama söz konusu değil. Zaten bunun bir sonucu olarak özellikle Rumlardan İslamiyet'i gönüllü olarak kabul ettiklerini söyleyebiliriz. Bu hoşgörü politikasının bir ürünü olarak bunun ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Onun dışında bir de devletle ilişkilerini daha rahat yürütebilmek adına Türkçeyi gönüllü olarak öğrendiklerini söyleyebiliriz arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde bahsettiğimiz üzere Osmanlı Devleti bir bölgeyi fethettiğinde ilk yaptığı iş ne yapıyordu? Oradaki kiliseyi camiye çeviriyordu ve buraya da Ulu Cami adını veriyordu. Ve buradaki kentleşme aslında bu Ulu Cami etrafında gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Buraya kadı ve subaşı ataması yapılıyor. Buradaki adalet ve güvenlik işlerinin sağlanmasından sorumlu olacak görevlileri buraya atıyor.
Daha sonra da buraya Türk nüfusu yerleştiriyor. Biz bu politikaya iskan politikası demiştik. Ve buradaki halkın birer birer tahrir defterlerine kaydı gerçekleştirilerek bölgenin tanınmasına yönelik atılımlar yapılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi Merkez Ulu Cami olmak üzere çevresinde Bedesten, çarşı dediğimiz yer, Arasta dediğimiz ticari mekanların bulunduğunu söyleyebiliriz. Mahalleler de buraların çevresinde oluşmuş oluyor ve böylelikle bu bölgede aslında bir kentleşme olduğunu söyleyebiliriz. Sonrasında baktığımız zaman şehirlerde sosyal hayat nasıldı? İnsanlar vakitlerini nasıl geçirirdi? İşte eğlenceleri, yaşam tarzları nasıldı? Bunlara bir baktığımız zamansa şöyle bir durum göreceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bir arada farklı milletler, farklı inançlar bir arada hoşgörü ve barış ortamı içinde yaşayacaklar. En temel özelliklerinden bir tanesi bu Osmanlı şehirlerinin bir kere öncelikle şehir halkının ihtiyaçlarının karşılanmasına önem veriliyor. Bu amaçla da birçok yapının yapıldığını az önce söyledik. İşte ticari anlamda ekonomik ihtiyaçlarını karşılayabilecek ticari mekanlar, sağlık alanında ihtiyaçlarını karşılayabilecek darüşşifalar, eğitim ihtiyaçlarını karşılayabilecek medreseler ve işte bir takım ihtiyaçlarını, genel ihtiyaçlarını karşılayabilecek çarşıların yapıldığını söyleyebiliriz. Bunlar da kentin merkezini, buradaki canlılığın temel yeri olduğunu söyleyebiliriz. Baktığımız zaman gün sabah ezanıyla başlayıp yatsı ezanına kadar sürüyor. Erkekler işlerine gidiyor, kadınlar evlerindeki işlerini devam ettiriyor. Böyle bir düzen var Osmanlı toplumunda. Şurayı bir geri alayım hemen. Bunun dışında Müslümanların resmi tatil günü arkadaşlar Cuma günü, Musevilerin cumartesi, pazarda Yahudilerin tatil günü olarak kabul ediliyor. Gündüzleri şehirlerin güvenliğinden subaşılar ve asesbaşına bağlı kolluk görevlileri, geceleri de bekçiler sorumlu bu şehirlerin güvenlik kısmından. Varlıklı aileler köşk, yalı, konak gibi yerlerde yaşarken daha işte kırsal kesim dediğimiz insanlar da daha sıradan evlerde yaşıyorlar arkadaşlar. Ve bu Osmanlı toplumunda Ramazan ayının oldukça önemli olduğunu söyleyebiliriz. Burada birlik ve beraberliğin pekiştirildiğini aynı şekilde söyleyebiliriz. Ramazan eğlencelerinin çok ön planda olduğunu, aynı şekilde Kadir Gecesi ile beraber bu eğlencelerin sona erdiğini söyleyebiliriz. Kadir Alayı dediğimiz bir düzenleme var. Bu Kadir Alayı ile beraber bu düzenlemeler, eğlenceler sona eriyor ve en son Kadir Gecesi'nde Sakalı Şerif ziyaret ediliyordu arkadaşlar. Böyle bir düzen olduğunu söyleyebiliriz. Yani Ramazan ayının en güzel şekilde geçirilmeye çalışıldığını söyleyebiliriz Osmanlı'da. Onun dışında tabii ki bu eğlence hayatının bir diğer parçası düğünler. İşte padişahların işte kız kardeşleri, kızlarının düğünleri, şehzadelerin sünnet düğünleri, bunların hepsi tüm toplumun katılabildiği eğlencelerdi arkadaşlar. Ve burada işte sünnet düğünleriyle ilgili olarak bununla ilgili eser, bu sünnet düğünleriyle ilgili yazılmış eserlere de sürname dendiğini söylemiş olalım. Bunun dışında Ramazan ayını müjdeleyen ve kutsal topraklara gidenlerin uğurlandığı bir organizasyon var arkadaşlar. Buna da biz sürre alayı diyeceğiz. Ve böylelikle dediğim gibi insanlar için hem birlik beraberliği sağlama, kültürel değerlerimizi devam ettirme gibi bir durum söz konusu olacak. Genelde işte Ramazan eğlencelerinin ön plana çıktığını daha önce de söyledik. Özellikle kent yaşamında kahvehanelerin ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Burada da mahalle sakinlerinin bir araya geldikleri, sohbet ettikleri, işte bir takım satranç, dama gibi oyunlar oynadıkları, okuma yaptıkları alanlar olduğunu söyleyebiliriz kahvehanelerinde. Bunun dışında kılık kıyafete baktığımız zaman Orhan Bey dönemiyle beraber kılık kıyafette bir çeşitlilik olduğunu söyleyebiliriz. Bu çeşitlilik işte gayrimüslim halk ayrı, Müslüman halk ayrı, yönetici kısım ayrı, farklı renkte, farklı çeşitte kıyafetler giyiyordu arkadaşlar. Bunun dışında kadınların kıyafetlerine yönelik düzenlemelerde kadınlar bu arada ferace ve yaşmak dediğimiz kıyafetleri kullanıyorlardı ve bununla ilgili ilk düzenlemede Fatih döneminde yapılmış. Bunların süslemeleri, biçimi nasıl olduğu ile ilgili devlet tarafından düzenlendiğini ve denetlendiğini söyleyebiliriz. Sosyal hayat bu şekilde hareketli ve renkli bir yaşamın sürdüğünü söyleyebiliriz. Bunun dışında gayrimüslim halkın kendi inanç ve ibadetlerinde özgür kaldıklarını, özgür olduklarını söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Osmanlı Devleti'nde toprak sistemine bir bakacağız. Ve çifthane dediğimiz, çifthane sistemi dediğimiz bir sistemden bahsedeceğiz. Şimdi genel anlamda Osmanlı Devleti'ne baktığımız zaman her kademede aslında ilk Türk İslam devletlerine örnek aldığını söyleyebiliriz. Toprak sistemi de bunun dahilinde olan bir kavram arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde topraklar miri, vakıf ve mülk olmak üzere 3 kısma ayrılıyordu. Şimdi ilk başlığımız olan miri araziyi incelediğimizde ne demek miri arazi? Buradan gelen, bu araziden gelen gelir kime ait? Devlete ait. Bu arazilere biz miri arazi diyoruz arkadaşlar. Devlet bunu istediği gibi kullanma hakkına sahip ve işte reaya yani halka verebiliyor, halka kiraya veriyor ve halk bunu kullanıyor ve buranın vergisini ve kirasını ödemekle sorumlu olduğunu söyleyebiliriz. Mülk arazi dediğimiz arazi ise kişinin kendine özel arazisi anlamında kullanılan bir arazi olduğunu söyleyebiliriz. Vakıf arazide hayır işleri için kullanılan arazi. Şimdi bunlar özellikle mülk arazi ve miri arazi gelirinin nereye aktarıldığı ya da kime ait olduğu ile ilgili belli başlı bölümlere ayrılacaklar. Şimdi aşağıdaki tablomuzda onu inceleyeceğiz. Büyütebiliyor muyum diye bakacağım. Evet, büyütebiliyorum. Şuradan tablomuzdan inceleyelim. Toprak sistemi dedik ki 3 başlık altında incelenecek. Miri, mülk ve vakıf dedik. Miri araziler dedik ki geliri devlete ait, mülkiyeti devlete ait arazilerde ve toplamda arkadaşlar 6 tane ayrı bölüme ayrılacak. Baktığımız zaman paşmaklık, malikane, yurtluk, ocaklık ve dirlik ve mukata. Bu kavramları muhakkak surette bilelim arkadaşlar. Miri araziler arasında paşmaklık geliri hanedanın kadınlarına ayrılan, yani padişahın anneleri, eşleri, kızlarına ayrılan topraklardır arkadaşlar. Paşmaklık dediğimiz arazi. Bunun dışında malikane dediğimiz topraksa, arazilerse devlet adamlarına üstün hizmet karşılığı verilen topraklar olduğunu söyleyebiliriz. Yurtluk arazi gelirleri arkadaşlar sınırları güvenliği için ayrılan topraklardır diyebiliriz yurtluk arazi için. Ocaklık gelirleri yine tersane ve kale giderleri için ayrılan topraklardır. Dirlik, bunu özellikle tımar sistemini anlatırken anlatmıştık. Genelde devlet görevlilerine bırakılıyor ve 3 bölümden ayrılıyor. 3 bölüme ayrılırken de kriterimiz gelirinin ne kadar olduğu ile ilgili. 3 bölüm dediğimizde has, zeamet ve tımar anlayacağız arkadaşlar. Özellikle tımar sistemini oluşturan toprak, yani o tımar sistemine ayrılan arazimiz bu tımar olacak arkadaşlar. Has yıllık geliri 100.000 akçeden fazla olan dirlikler, zeamet 20.000 ile 100.000 akçe arasında olanlar, tımarsa 3.000 ile 20.000 akçe arasında değişen dirlikler olduğunu söyleyebiliriz.
Mukata ise geliri doğrudan hazineye aktarılan topraklardır arkadaşlar. Miri araziler bu şekilde. Gelirin nereye ayrılıyorsa ona göre isimlendiriliyor. İsimleri de bunlar. Mülk arazi dedik ki kişinin kendisine ait olan arazilerdir. Bunları da iki başlık altında inceleyeceğiz. Öşri arazi mülkiyeti Müslümanlara ait olan arkadaşlar topraklardır. Haraci arazi ise gayrimüslimlere ait topraklardır. Bunu da unutmayalım. Vakıfla ilgili dedik ki gelirleri hayır ve sosyal işler için ayrılmış topraklardır diyebiliriz arkadaşlar. Buradaki kavramları unutmuyoruz. Yine tekrar hatırlatmış olayım. Evet, şimdi burada çifthane sisteminden bahsedelim. Nedir çifthane sistemi? Bu arada bunların hepsini az önce açıkladık. Çifthane sistemi arkadaşlar yine bu toprağın işletilmesiyle alakalı bir sistem. Özellikle miri arazilerde uygulanan bir sistem. Dedik ki az önce devlet bunu vergi karşılığında reayaya, halka verebiliyordu. Nedir çifthane sistemi? Osmanlı Devleti bir aileye bir çift öküzle işlenebilecek bir toprak veriyor. Verilen araziye çiftlik, araziyi ekip biçecek olan aileye de hane deniyor arkadaşlar. Bu sistemin kendisine de çift hane sistemi denecek. Yani buradaki toprağın işlenmesi sistemine çift hane sistemi denecek. Köylü bunu düzenli olarak ekip biçmekle sorumlu. Eğer ekip biçmezse üst üste çift bozan dediğimiz vergiyi vermekle sorumlu tutuluyor arkadaşlar. Ve toprağı sonunda elinden alınıyor. Böylelikle toprağın aslında devlet tarafından denetlenmesi kolaylaştırılacak ve buradaki aslında büyük güçlerin ortaya çıkmasının önüne geçilmiş olacak. Bu büyük güçlerden kastımız aslında biliyorsunuz ki Orta Çağ Avrupa'sında egemen olmuş bir yönetim sistemi vardı. Feodalite demiştik. Böylelikle feodal bir düzenin önüne geçilmiş oluyor arkadaşlar. Bu çifte olunuyor bu çifthane sistemi sayesinde. Evet, şimdi genel hatlarıyla Osmanlı toplum sisteminden bahsettik. Topraklarından bahsettik. Neye ayrıldı, kaça ayrıldı ve son olarak da çifthane sisteminden bahsettik arkadaşlar. Lonca teşkilatı ve vakıf sisteminin detaylarına değiniyor olacak ve böylece 10. sınıf konularımızı bitiriyor olacağız arkadaşlar. Lonca teşkilatı ve vakıf sisteminden bir dahaki dersimizde bahsedeceğiz. Bir dahaki dersimize kadar hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.